Herkese merhaba. Ee, çok yararlı olduğunu düşündüğüm bir etkinlikte yine beraberiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, iş yeri hekimliğine başladığım günlerde iki bin üç yılında e, almıştım sertifikamı. Her, kendimi hiç yalnız hissetmedim açıkçası. Karşıma bir sorun çıktığında ne yapacağımı bilemediğimde hep soru sorabildiğim, imdadıma yetişen, bana destek olan birileri oldu. Türk Tabipleri Birliği İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Kolu'ndan arkadaşlar. Özellikle Arif ve Bülent hep kurtarıcım oldular. Ee, şu anda aktif çalışan on üç bin üzerinde iş yeri hekimi olduğunu biliyoruz. Herkes bir bilene, gerekli kaynaklara ulaşma konusunda bizler kadar şanslı olmayabilir elbette. İş yeri hekimliği çok geniş bir alan. Özellikle sahada çalışırken bizden hemen çözmemiz istenilen birçok vakayla ve sorunla karşılaşıyoruz. İş yeri hekiminin her şeyi tek tek araştırıp bulması çok zor ve zaman alıcı oluyor. Başvurulacak derli toplu ve güncel kaynak sayısı da çok az ne yazık ki. Türk Tabipleri Birliği İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Kolu olarak bu zorlukları biraz azaltmak, birbirimizden öğrenmek ve bu alandaki dayanışmamızı arttırmak için bir yöntem geliştirmeye çalışıyoruz. Bugün klasik bildik bir eğitim yapmayacağız. Bu etkinliği aktif ve dinamik bir sürecin başlangıcı olarak düşünebiliriz. Bizler kol sayfamızı yeniden inşa etmek istiyoruz. Sürekli gelişen, gözden geçirilen, zamanla yenilenen, ilk ve her zaman başvuru yapılabilecek bir odak olmak istiyoruz. Başta iş yeri hekimleri olmak üzere alana ilgisi olan herkesin katkısının dikkate alınacağı, veri, bilgi, dosya eklemenin mümkün olacağı, sürekli canlı tutmaya çalışacağımız bir yer olmayı hedefliyoruz. Bir diğer amacımız da o alana yönelik ek üç formlar oluşturmak. E, işe giriş ve periyodik muayene formunun adı ek iki değil miydi, ek üç de nereden çıktı diyebilirsiniz. Aslında her birimiz kendi çalışma alanının gereklerine göre çok da farkında olmadan eksik ya da fazla böyle bir form oluşturmuşuzdur. Ek üçteki tıbbi öyküyü ve fizik muayeneyi eksik ve yetersiz bulanlarımız, çalıştığımız iş kolundaki tehlike ve riskler için ek sorular ve muayeneler ekliyoruz pratiğimiz sırasında. Bu dönemin ilk konusu kaynak işlerinde sağlık gözetimi oldu biliyorsunuz. Ocak ayının son haftasında yaptık. Şimdiki konumuz ise yüksekte çalışmada sağlık gözetimi. Hedefimiz yüksekte düşme riski olan iş kollarında çalışan iş yeri hekimlerinin işçinin sağlığını korumak, geliştirmek ve gerekli bilgileri edinmesine, tutum, davranış ve becerileri geliştirmesine katkı sunmak ve nihayetinde sağlık gözetimi yaparken kendisine rehber olacak kaynakları toparlamak ve kullanabileceği bir ek üç formu geliştirmek olacak. Etkinliğimiz sürekli tıp eğitimi, sürekli mesleki gelişim akreditasyon kredilendirme kurulu tarafından dört buçuk kredisiyle akredite edilmiştir. Akabinde her katılımcıya bir katılım belgesi göndereceğiz.
Bu süreçte yolumuzu açan, her aşamada desteğini esirgemeyen ve bugün bizi yalnız bırakmayan kol başkanımız Metehan Akbulut'a kısa bir söz vermek istiyorum. Buyurun Metehan Hocam.
Figen Şafaz arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Bu süreci hep birlikte yapıyoruz. Benim çok özel bir rolüm yok aslında. Hepinizi Türk Tabipleri Birliği İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Kolu adına saygıyla selamlıyorum. Ne güzel Figen arkadaşımız da vurguladı. İkinci etkinliğimizde birlikteyiz. Etkinliğimize otuz dört tabip odamızdan iki yüz kırk dört arkadaşımız ön kayıt yaptırdı. Hani buradaki otuz dört tabip sayısını özellikle vurgulamak istiyorum. Oldukça iyi bir katılım aslında tabip odaları açısından. Bunun dışında iki yüz kırk dört arkadaşımız dışında geç kaldığı için eğitime alamadığımız arkadaşlarımız da oldu. Onlardan özür diliyorum. Sözü ben çok uzatmayacağım ama iki konuya vurgu yapayım hepinizin bildiği. Birincisi Türk Tabipleri Birliği İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Kolu olarak yapacağımız, yaptığımız her işi bütün hekim arkadaşlarla birlikte, yani sizlerle hep birlikte konuşup, planlayıp yürütmeye çalışıyoruz. Aralık sonu itibarıyla üç yüz altmış altı bin sekiz yüz yirmi yedi iş yerinde aktif iş yeri hekimliği yapan on üç bin beş yüz kırk altı iş yeri hekimi var. Çalışma Bakanlığı'ndan aldığımız listeye göre. Biz bu on üç bin beş yüz kırk altı hekim arkadaşımızla kol kola, omuz omuza bu süreci hep birlikte yürütmek istiyoruz. Tüm kanallar bütün iş yeri hekimlerine açık. İkincisi, alanımıza dair yaşadığımız gerçekten çok fazla sorun var. Gerek hekim olarak gerek iş yeri hekimliği alanı ile ilgili. Buradaki herkes yine karşı karşıya bulunduğumuz sorunları ve ne yapmamız gerektiğini biliyor. Hep birlikte bu sorunlara karşı bir mücadele yürütüyoruz. Biz de iş yeri hekimliği olarak ülkemize, sağlığımıza, halkın sağlığına, mesleğimize, meslek odamıza ve geleceğimize sahip çıkıp mücadele ediyoruz. Bir duyuru yapayım, aslında hepinizin bilgisi vardır. on acil talebimiz içerisinde yer alan sağlıkta şiddet yasa tasarısı başta olmak üzere eğer on acil talebimizle ilgili adım atılmazsa on dört on beş Mart'ta tüm meslektaşlarımızla birlikte büyük grevde olacağız. Biz de iş yeri hekimliği olarak içinde olacağız. Hepimize şimdiden kolay gelsin. Son olarak programın hazırlanmasında, daha doğrusu bütün programların hazırlanmasında emeği geçen başta eğitim çalışma grubumuz ve eğitimcilerimiz olmak üzere T T B emekçilerine ve katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, İSİH Kolu adına tekrar başarılı bir program olmasını diliyor ve sözü tekrar Figen arkadaşımıza bırakıyorum.
Ee, teşekkürler Metehan Hocam. Ee, iki bin on yedi yılında Ankara Tabip Odası'nda iki günlük yüksekte çalışma çalıştayı yapmıştık. Bilenler, katılanlar vardır mutlaka. Merak edenler Ankara Tabip Odası'nın web sayfasından programa, sunumlara ve etkinlik raporuna ulaşabilirler. Ee, o gün de bizi e, yalnız bırakmayan, katkı sunan, değerli katkılarını bize sunan değerli hocalarımız bugün aramızda. Ayrıca yeni katılan hocalarımızla beraber e, bu etkinliği yapacağız. Etkinliğimize büyük bir ilgi olduğunu görüyoruz. Çok uzatmadan söz değerli hocalarımıza vereceğim. E, on yedi gibi bitirmeyi planlıyoruz. Her biri elli dakika sürecek dört bölümümüz var. Üç kere onar dakikalık molalar vereceğiz.
Sunumlar sırasında sesiniz, sesiniz kapalı olacak. Ama katkı sunmak veya soru sormak istiyorsanız sohbet bölümünden yazabilirsiniz. Ya da sunumlar bittikten sonra el kaldırarak söz alabilirsiniz. Ee, size daha önce ilk açılışta söyledim. Tanıyabilmeniz için lütfen Zoom görüntünüzün üzerindeki adınızı ve mümkünse katıldığınız izi de, ili de tam olarak yazmanızı rica ediyorum. İlk bölümümüzde yüksekte çalışmada işçi sağlığı ve iş güvenliğine genel olarak bakacağız. İkinci ve üçüncü bölümlerde değerli uzman hocalarımız yüksekte çalışacak işçilerin iç hastalıkları, psikolojik, nörolojik, K B B ve göz sağlığı açısından değerlendirilmesinde önemli olan hususları vurgulayacak. Dördüncü ve son bölümümüzde ise yüksekte çalışacak ya da halen çalışmakta olan işçilerin sağlık gözetimlerini yaparken iş yeri hekimlerine rehber olabilecek muayeneler, formlar, alanda yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri konuşulacak. Evet, herkes hazırsa başlıyoruz. İlk konuşmayı Özkan Kaan Karadağ hocamıza vereceğim. Ee, Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden doksan dört yılında mezun oldu. Hacettepe Üniversitesi Halk Sağlığı, İş Sağlığı Yüksek Lisansı ve Orta Doğu Amire İdaresi Enstitüsü'nde Kamu Yönetimi Yüksek Lisansı'nı tamamladı. Meslek Hastalıkları Hastanelerinde hekimlik ve yöneticilik yaptı. Türk Tabipleri Birliği İşçi Sağlığı ve İş Yeri Hekimliği alanında çok değerli katkıları oldu, olmaya da devam ediyor. Şu anda İstanbul Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nde İş Sağlığı ve Güvenliği Şube Müdürü olarak çalışmakta. Buyurun hocam. yirmi dakika süreniz var. iki dakika kala bir ufak bir duyuru, yap-, duyuru yapacağım, toparlayabilir misiniz diye. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Figen Hocam. Sağ olun. Arkadaşlar herkes hoş geldi. iki bin on yedi yılında yaptığımız bir çalışmaydı, yüksekte çalışma, bir çalıştay söz konusuydu. Orada bir takım sonuçlar çıktı ama kullanılabilir ek üç haline gelmedi diye biliyorum Figen.
Evet.
Ek üç ifadesi de gerçekten güzel oturmuş bir ifade. Çok sevdim gerçekten. Belki yüksekte çalışma için böyle bir forma ihtiyacımız var ve bu nedenle bu kadar ciddi bir katılımla karşı karşıyayız. Çokça tanım yapılacak ancak işte bu tanımlar içerisinden hangisini kullanalım denirse bir, bir tanım da burada var. Yaralanma riski taşıyor ise çalışılan yerden düşme durumu yüksekte çalışma diye ifade ediliyor bu çalışmaya. Bu çalışma. Kullanışlı bir rehber oluşturulması temel hedef olmalı bu anlamda baktığımızda. İnsanların çalışması gerektiğini unutmamamız gereken ya da iş sağlığının <clears throat> aslında insanları e, çalıştıran bir <laughs> bilim alanı olduğunu unutmamamız gereken bir rehber olmalı bu. İşsizliğin en ciddi sağlık sorunlarından biri olduğunu da unutmayan bir rehber olmalı. Bu iş sağlığının önemli açmazlarından biri. Bu konuyu özellikle burada dikkatle değerlendirmek lazım. Tabii ki bu rehber bir taraftan da sağlıklı insanı değerlendirdiğini unutmamalı. Ee, sağlıklı insanlarda kesim noktası oluşturmayan bir takım testlerin e, bu rehberde bir işi olmamalı açıkçası. E, bir takım istatistikler var e, sıkça karşımıza çıkan. Binlerce inşaat işçisinin yaralandığı, Türkiye'de yüksekte düşmeler, yüksekten düşmeler nedeniyle özellikle inşaat sektöründe yoğun e, işçi ölümleriyle, işçi cinayetleriyle karşılaşıldığı yönünde. E, yaklaşık iş kazalarının inşaat sektöründe yüzde kırkı yüksekten düşme e, nedeniyle meydana geliyor. E, peki yükseklik ne? Yüksekte çalışma nedir? Orada pek fazla e, görüş birliği yok açıkçası. E, işte fizyolojik açıdan baktığınızda ikinci bel omurunun üstüne çıkan herhangi bir yükseklik, yüksekte çalışma olarak değerlendirilmelidir ve sorun oluşturulabilir denilir. Bazı ülkelerde rakamlar verilir. Türkiye'de de bir dönem rakam verildiğini hatırlamak lazım. İş güvenliği tüzüğünün, işçi sağlığı iş güvenliği tüzüğünün beş yüz yirmi birinci maddesi ve yapı işlerinde işçi sağlığı iş güvenliği tüzüğünün on üçüncü maddesi bir takım yükseklikler tanımlıyordu. Ancak bildiğiniz gibi her iki yönetmelikte mülga durumda, artık kullanılmıyor. Avrupa standardı diye nitelendirilen bir rakam var ortalıkta. Nereden kaynaklandığını ben bilmiyorum açıkçası. Amerikan standardı diye nitelendirilen fizyolojiye yakın bir rakam var. Fizyolojik olarak ifade edilen metreye yakın bir rakam var. Ancak şunu biliyoruz, yapılan bazı çalışmalar gösteriyor ki üç nokta dört metre, üç metrenin üstündeki e, düşmeler insanların hayatının yüzde seksen beşini kaybetmesine yol açıyor. Yani tahammül edilemez bir riskle karşı karşıya kalıyoruz burada. E, temel hedefimiz e, yüksekte çalışmada tahammül edilebilir ya da kabul edilebilir risk düzeyine indirmek olmalı e, insan açısından e, bu çalışmayı. E, tabii ki bunun için e, mühendislik önlemleri diye nitelendirdiğimiz, organizasyonel önlemler diye nitelendirdiğimiz şeyler başta, ancak insan sağlığını değerlendirmek de e, bu açıdan yaklaşılması gereken bir nokta. E, çok klasik bir e, görüntü, düşme ve e, hız e, sınırları. E, işte bildiğiniz gibi bir saniyelik bir düşmenin sonunda dokuz nokta seksen bir e, metre saniyelik bir yol, daha doğrusu hıza ulaşıyorsunuz. Bu aynı zamanda ivme ile de ilişkili, yani ivmeyi de veriyor doğal olarak, yani yer çekimini veriyor metre saniye kare olarak dokuz nokta seksen bir ifadesi. Bir saniyelik bu süreyi iki saniye çıkarttığınızda işte hızınız hemen hemen iki katına çıkıyor. on dokuz nokta altmış iki metre saniyeye kadar çıkıyor. Peki ama bunlar önemli mi? Düşmek ne kadar kötü? Düşmek kötü mü ya da? Düşmek kötü değil belki. Hatta çoğunlukla zevkli bile kabul edilebilir. Bildiğiniz gibi düşerken bir sorun yok ortada. Mesele yeryüzünün karşımıza çıkması. Yani söz konusu hızın bir anda sıfıra düşmesi ki bu yüksek bir ivme anlamına geliyor. İşte bir saniyede çarpışma gerçekleşse bir G'lik bir kuvvetle, bir de yer çekimi var, iki G'lik bir kuvvetle karşılaşacağız. Ancak saniyenin onda biri, yüzde biri rakamlarıyla çarpma gerçekleştiği için G kuvvetinin bir anda yüzlü ifadelerle karşılaşması mümkün. Gerçekten de işte hızlarımız arttığında ani çarpmalar yüz elli G'ye kadar çıkan bir takım kuvvetlerle karşı karşıya kalmamıza yol açıyor. on beş G'nin üstünün çoğunlukla ölümcül, ciddi ölümcül etki bıraktığı ifadesi var literatürde. beş G'den itibaren ise her ne kadar sağlam verilerim olmasa da bu konuda beş G'den itibaren de ciddi yaralanmalarla karşılaşılabildiği ifade ediliyor. Evet, dedim ya, e, insanoğlu böyle de hızlara ulaşabiliyor. Bu e, araçsız olarak yüz, araçsız olarak en hızlı giden insan rekoru. E, iki yüz elli kilometre hıza çıkmış. E, baştan sona yalan. <laughs> Şöyle ki yirmi beşinci kattan atlayan bir insan çarptığında bu hızdan daha yüksek bir hıza ulaşıyor. Yani aslında herkesin rekor kırabilme şansı da var. Diğer taraftan baktığımızda işin esprisi deyip geçelim. Gördüğünüz gibi e, çeşitli bir çarpışma diyagramı. Yazık ki düşmeyle ilgili böyle şeylerle karşılaşmıyoruz ama sonuçta şunu söylemeliyim. İşte on beş kilometre hız sekiz G'lik falan bir güce yol açıyor çarpma sırasında. Bu tabii araç kullanımı için de uygun ya da araç kullanımının eğitimi konusunda da uygun bir ifade. Ne zaman kemer takalım gibi bir soruya yanıt için de kullanılabilir. sekiz G'lik bu kuvveti tutabilmek çok mümkün değil. on beş kilometre hızla giderken bile. Kaldı ki Söz konusu hız elli kilometreye ulaştığında, ki biraz önce söylediğim gibi bu düşmeler de çok hızlı gerçekleşen bir durum. doksan altı G'lik bir kuvvetle karşı karşıya kalıyorsunuz. elli kilometre hızla giden bir e, aracın çarpması durumunda doksan altı G'lik bir kuvvetle, doksan altı yer çekimi boyutunda bir kuvvetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu da ölümcül bir e, durum. Tabii ki e, neden ölümlerle karşılaşılmıyor ifadesini ayıralım. Bu tabii ki doğrudan elli kilometreyle giden bir şeyin e, hiçbir ezilme, hiçbir zaman artışı olmaksızın oluşturduğu G kuvveti teorik sayılabilir. Ancak karşılaşılan G kuvvetleri böyle. Şimdi de bir risk değerlendirme örneğini getireceğim. Ruhi Hocam bunlarla, yani risk değerlendirme ile ilgili bir şeyler söyleyecek mi bilmiyorum ama gerçekten çok kötüyüz bu konularda. Bu eski bir örnek. Eski bir örnek olmasına rağmen çok da değişmedi Türkiye'de hala risk değerlendirme çalışması. Birkaç faktör daha eklendi bildiğiniz gibi bu risk değerlendirme. Yani mesela yüksekte çalışma üç metreden fazla çalışanların yaralanması riski var ama şiddet nedense dört olarak belirlenmiş. Şiddetin çok daha, yani şiddet doğru belirlenmiş olabilir. Çalışanların yaralanması tek başına ifade edilecek bir şey değil. Burada üç metreden fazla olan çalışmalarda ölüm riski de var. Bunun ayrı bir ifadesi gereklidir zannediyorum. Ancak burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim şey e, toplu korunma önlemleri, işte bir takım talimatlar yayınlayarak şiddeti düşürmek başarısı. İşte bu olabilir bir şey değil. Doğal olarak şu şekilde yürüyor burada işler Türkiye'de ya da benim gördüğüm yerlerde risk değerlendirmesinde bir rakam belirleniyor. Bu rakama uygun şiddet ve olasılık yazılıyor. Bir başka rakam belirleniyor. <laughs> Genellikle yasaların kabul ettiği ya da vicdanın kabul ettiği diyelim. Sonra buna uygun iki rakam olasılık ve şiddet olarak ifade ediliyor. Böyle olunca da risk değerlendirmede önemli sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. İstanbul Meslek Hastalıkları Hastanesi'nde çalıştığım dönemde karşımıza yüksekte çalışmayla ilgili sorunlar çıktı. yetmişli yıllarda kurulan hastaneler bildiğiniz gibi meslek hastalıkları hastaneleri birçok alanda çalıştılar. İş psikolojisi ve psikoteknik değerlendirme alanında da ilk çalışmaları yaptı bu hastaneler. Ve iş kazalarına bu açıdan yaklaştılar aslında bir miktar ama çok da fazla ilgi alanları olmadı bu hastanelerin. Daha çok meslek hastalıkları alanıyla ilgili çalıştılar.
Ancak Tuzla tersane kazaları karşımıza bir görevlendirme getirmişti o zaman. iki binli yılların başları hatırlarsınız bu dönemde çokça yüksekten düşme şeklinde ölümlerle karşılaşıldı Tuzla'da, tersaneler bölgesinde. Sağlık Bakanlığı'nın teknik ekibi bizi de görevlendirdi. Adamsızlıktan da olabilir, emin değilim. Çok fazla böyle görev aldığımızı söyleyemem. Sonuç olarak değerlendirmelerimiz, evet, çokça makine koruyucuları, yasa maddelerinin uygunluğu ve uygunsuzluğu vesaire, ruhsatsız işyerleri vesaire gibi bir takım e, ifadeleri içeriyor da olsa, çözüm aranıyorsa işçinin özne olduğu bir takım cümlelerin de kurulması gerektiğini ifade ettik ve bunun üzerine de yüksekte çalışmaya uygunluk değerlendirmesi, sağlık açısından yüksekte çalışmaya uygunluk değerlendirmesi İstanbul Meslek Hastalıkları Hastanesi'nin gündemine girdi. Biraz geç girmiş, iki bin on bir yılında ancak tamamlayabildik hazırlıklarımızı. O tarihten sonra bir ek üç diye nitelendirilebilecek, şimdiki yani Figen'in ifadesiyle ek üç diye nitelendirilebilecek bir form oluşturuldu ve bir e, muayene bütünü oluşturuldu. E, ancak e, kraniokorpografi gibi bir e, denge test aletiyle bunu yaptık e, ve bunun yaygınlaşacağını da umduk açıkçası kraniokorpografinin. Ancak e, bugüne geldiğimizde hala e, kraniokorpografi denge test aletimiz sadece İstanbul Meslek Hastalıkları Hastanesi'nde var. Şu an çalışıyor mu bilmiyorum. Ben üç yıldır hastanede değilim. Ee, basit bir ölçüm ünitesiyle kişinin e, işte omuz işaretleyicileri ve baş işaretleyicisinin e, yer değişimine bakılıyor e, aslına bakarsanız. Bir takım testler yapılırken, testler tanıdık testler. E, Fukuda ve Romberg testleri burada tekrarlanıyor. Bir e, uzaysal harita çıkartılıyor. Kişinin salınımı, yan salınımları, açısal değişimi, e, yönünün açısal değişimi, e, kapalı gözlerle ve açık gözle Fukuda ve Romberg testlerinin objektif bir değerlendirmesini alıyor. E, bu değerlendirme için tabii elinizde bir de standarda ihtiyaç var. E, o standart içinse e, yazık ki Türkiye'de geçerliliği, güvenilirliği yapılmadı Türk e, işçisine göre. Aslında bu yönde bir çalışma başlatıldı e, iki bin on birden itibaren İstanbul Meslek Hastalıkları Hastanesi'nde. Yalnız bu çalışma sonuçlanmadı diyelim. E, hala veriler İstanbul Meslek Hastalıkları Hastanesi'nde var.
E, Alman e, standardı kullanıldı. Ayrıca psikoteknik değerlendirmede de dikkat, sürekli dikkat, risk alma eğilimi, reaksiyon zamanı ve zorlu koşullarda doğru karar verme e, ölçebilen e, testler uygulandı. Bunların geçerliliği, güvenilirliği Türk insanına göre yapılmıştı. Viyana test sistemi uygulandı. Biz bunu yaparken e, insanların e, denge fonksiyonunun ve diğer tüm ölçtüğümüz fonksiyonların bir normal dağılıma göre dağılmış olduğu varsayımıyla ki bilimsel gerçeğiyle diyelim ilerledik. Yani dengeyi bir yetenek olarak ifade ettik. Dengeyi bir yetenek olarak ifade ettiğimizde çok başarılı insanların olduğunu biliyoruz bu konuda. Ortalamanın çok çok üstünde, işte iplerde yürüyenler vesaire gibi. E bir de tabii başarısız, çok başarısız insanlar var. Bir kesme noktası bulmak gerekliydi. E, bu kesme noktasını biz e, bir buçuk sigma, eksi bir buçuk sigma üzerinden verdik e, denge testleri için. Ve e, çok fazla sayıda insanı elemediğimizi ifade edebilirim ama e, tabii ki burada şunu unutmamak lazım. Yani karşımıza gelen insanlar denge testi için hazırlıklı geliyorlardı. Yani e, yüksekte çalışan insanlardı çoğunlukla. Onun için de e, bu sınırın bir buçuk sigmanın, eksi bir buçuk sigmanın altında kalan insan sayısının oldukça az olduğunu ifade etmeliyim. Peki ne yapmalıyız? Evet, kesim noktasını iyi belirlemek gerekiyor. En az iki sınıf halinde belirlemek gerekiyor. Bu tür e, ek üç e, diye nitelendirebileceğimiz yüksekte çalışmaya sağlık açısından uygunluk değerlendirmesinde. E, bu sınıflardan bir tanesi şunu ifade etmeli. Belirli koşullarda yüksekte çalışmayı ifade etmeli. Örneğin kısa süreli yüksekte çalışma gibi. Yani raporunuz iki yıl geçerliyse bu sınıfta bir yıl geçerli olmalı vesaire gibi. E, ayrıca sağlık gerekliliklerinin belirlenmesi gerekiyor. Bildiğiniz gibi rapor sıklığı, ne zaman gerekeceği, psikoteknik laboratuvarı nerede uygulanmalı, ne zaman uygulanmalı, denge testi ne zaman uygulanmalı gibi bir takım kararların oluşması gerekiyor. Tabii ki psikoteknik açıdan tarama testi bulunması da yararlı bir sonuç olacaktır. Ayrıca denge fonksiyonları açısından da bir tarama testi önerilebilir. Konumuz itibariyle, benim konum itibariyle denge testi açısından e, kullanılabilecek tarama testlerini e, bunlar olarak ifade etmiyorum. E, ancak bunlardan faydalanılabileceğini düşünüyorum. Özellikle Berg e, balans e, skalası çok e, Yani iş sağlığı güvenliğinde değil ama denge alanında sık kullanılan ve daha çok da yaşlı düşmeleri için kullanılan bir e, test. E, bizim ek üçümüz e, işte, İstanbul Meslek Hastalıkları Hastanesi'nin ek üçü. Yüksekte çalışmaya sağlık açısından uygunluk değerlendirme raporunu göstereceğim şu anda. Bir şey daha hatırlatmam lazım. Burada kişinin sağlık durumunun bildirmesi alışkanlığını da kurmamız gerekiyor açıkçası işçilerin. Özellikle kullanılan medikasyon ya da anlık hastalıklarını ifade etmeli ve gerekiyorsa yüksekte çalışmaya uygun olmadığını söyleyebilecek özgürlüğe sahip olmalı işçi. O gün için yüksekte çalışmaya uygun olmadığını söyleyebilecek özgürlüğe sahip olmalı iş yeri hekimine. Bu öykü sorgulaması bir tür kontrol listesi diye lütfen düşünün. Hekimin önünde işte baş dönmesi, sık düşme hikayesi, araç tutması ile ilgili bir şeyleri sorgulamasını hatırlatıyoruz sadece hekime. Bu ise biraz önce söylediğim gibi çalışanın sağlık durumunu, kronik sağlık durumunu kendi ifade etmesi için kullandığımız bir soru bütünü. Birkaç alanda uzman hekimle görüşmelerini sağlıyorduk arkadaşlarımızın. Burada gördüğünüz denge testinin değerlendirilmesi şey için kullanılan, kraniokorpografi için kullanılan, işte uzunlama salınım, yanal salınım vesaire gibi bir takım değerleri ifade ediyordu. Açısal dönme gibi bir takım değerleri ifade ediyordu. Son olarak da yüksekte çalışmaya sağlık durumu açısından uygun bulunup bulunmadığını, ne kadar sürede uygun bulunduğunu ifade eden karar kısmı yer alıyordu ek üç içerisinde. Bu tür bir e, çalışma hepimiz için çok yararlı sonuçlar doğuracaktır diye düşünerek e, kapatmak istiyorum ben konuşmamı.
Tam zamanında kapattınız. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz ben.
Uyarılmadan, Figen Hanım tarafından uyarılmadan kapatmış oldum.
<laughs> Tam, tam elim e, şeye gitti, ses bölümüne gitti, uyarayım diye bitirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkürler.
E, bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Lütfen e, görüntünüzün üzerine gelip yeniden adlandır deyip e, adınızı ve ilinizi tam olarak yazar mısınız? Yoksa sert şey göndermekte, e, size e, katılım belgesi göndermekte zorlanacağız.